Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda atmosfer nedir, ne demek, bu sorunun cevabına bakacağız. Atmosfer, dünyayı çepeçevre saran gaz örtüsüne atmosfer denir. Atmosferin alt sınırı kara ve deniz yüzeyleriyle çakışır. Üst sınırı ise yerçekiminin etkisini belirler. Ekvatordan kutuplara doğru yerçekimi arttığı için atmosferin şekli dünyanın şekli gibi küreseldir. Atmosfer kavramının toplam tanımı 9583 kez görüntülenmiş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonunu tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.